Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Seyyidine Muhammed'e. Üf. Vay başıma gelenler. Hala sağlıklıyım. Araba da gidiyor yani, basıyor gaza. İşte kalite budur abi. Şimdi gitsem bir tane arabayla bu kadar taklaya atsan o araba daha bırak gitmeyi. Patlar patlar ölürsün ya. bin dokuz yüz ellilerin kırkların kalitesi ayrı işte. Arabalar metalden. Nereye gidiyoruz lan? Ha buraya. İskele gibi bir şey. Geldim. Geldim. Göreve bak. Yine mi la? <clears throat> Joe görünüşe göre D A'nın gene aç gözlüğü tuttu. Orospu çocuğu bu ayın ödemesini yeterli bulmamış. Orospu çocuğu. O parayla kendine yeni bir araba bile almış. Sen de onun arabasını bulmanı, senden onun arabasını bulmanı ve kapının altına bir mesaj bırakmanı istiyorum. Harry detayları halledecek. Unutma Joe, ölmesinden çok korkmasını istiyorum. Bu işi hemen hallet. Eddie'nin sürprizini orospu çocuğunun arabasına koy. <laughs> Orospu çocuğu diye sıfat olmuş baya. Ha, adamı öldürmeyeceğiz, patlayıcıyı koyacağız, anladım. Zaten öldürmek de şey olmaz. Uygun olmaz ya. Öldürmek bizim kitabımızda yoktur. Öyle. Öldürmek, Allah'ın verdiği canı almak Paşa Joe'ya yakışmaz. Şu polis gitsin bak neler yapacağım burada. Polis var ama. Ananı sikeyim. Çekilin lan! Çekilin! Oo! Oo! Telif girmesin diye şey yapıyorum. Kadını bastırmaya çalışıyorum. <laughs> Sus bir kadın ya. Hiç güzel müzik çıkmıyor radyoda. otuz iyidir. Bum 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 duyarsam eğer, duyacak gibi olursam şey yaparız, hallederik. Ne döndü be? Ne döndü be? Anam anam. M C Doğa vardı be, ne oldu? Yaralı şişman. Vine'lara falan çıkıyordu bir ara hatta, ne oldu?
Rüya içinde rüya. Sanki Inception. Son ihtimalle pas action bir şey neydi lan şarkının devamı unuttum. Abo geldim. Geldim. Ah sıçtım yollara. Şuna bak nereden başlamışım fren yapmaya. Giuseppe. Giuseppe yok lan, Giuseppe öbür adamdı. Bu kimdi? Army Navi. Sen adın neydi ya? Kapı zilini çal. Harry, ha Harry. Oo.
It's me, Joe.
Milletin şey olsun, kafası karışsın. Ha girdim içeri. Harry! Gençler dergi diyor. Gençler hazır olunuz. Bak üstünde yazandan da anladığınız üzere on saniye bekleyeceğim. on saniye sonra abaza arkadaşlar için servisimizi <laughs> sunacağız. Ya bu arada beş saniye kaldı. Aşağı yukarı. dört, üç, iki, bir. Bak yüzünde nasıl mutlu bak. Bak nasıl mutlu bak. Evet. Sevmedim. Yazıları aç diyordu. Yazıları aç lan. Bir de yazı mı yazıyorlar altına? Eleştiri mi? Not mu? Nedir? Bu ne? Kapıyı aç. Burada ne var? Burada ne? Burada bir şey yok. If you tell where he's going, he may never get there. Oraya ulaşamayabilir diyor. Ulaşamayabilir bile diyor. This is the enemy. Zombi gibi gösteriyor Hitler'i. Hitler'in askerleri. Savaş şeyleri, propagandaları klasik. Bu ne? Civil Air Patrol. He is watching us mı ne? Gaz maskesi. Unexploded bomb, keep clear. Aynı şeyler. Evet evet. Kadın mı? Evet. Kadınlara, çocuklara tecavüz ediyor. Şeyi öyle gösteriyor. Hitler ki e, doğru da olabilir. O konuda çok bilgim yok. Patlayıcıyı aldım. Ben dükkana da bir göz atayım.
Like my mom always said, you can never have too much ammo.
Hmm, Gres tabancası. Vay vay. Sus abicim. Çok konuşma, sen ver bana. K doksan sekiz tüfeği ne lan? Ha, sniper gibi bir şeydi. Bunu da al.
I never leave home without it.
El bombası muhteşem. Başka? C doksan altı tabanca. Bu da o demin havaya ateş ettiğim cins silah. Evet, bitti mi? Bu kadar mıydın? Yok mu başka bir şey? Hadi gidiyorum. Hadi eyvallah. Yenge selam söyle. Çık lan şuradan amına kodum pisliği ya. Bakayım neler var. Evet, evet, evet. Gres tabancası bu ya da bu. Evet. Evet. Bu ne lan? Taramalı bu. Aa, süre bitiyor. Unuttum. Süreyi unuttum ben. Navi, Army Navy Military Supplies mi? Surplus mu? Ne garip bir şey yazıyor orada ama.
Arabada patlayıcı madde ol. Hızlı bir yere çarparsan götünden kan alırız diyor kısaca oyun. O yüzden ne yapıyoruz? Yavaş yavaş, sakin sakin gidiyoruz. Yedire yedire böyle. Çekil hocam. O arabayı keşke alabilsem. Polislerin amına korduk. O arabaya mermi kurşun işlemiyor. Nereye aldın? Ananı sikeyim, görevin en başına almış orospu çocuğu. Of. Çok şey yapmayacağım artık. Yani ben gerile gerile baya yüksek gerilim hattına dönüştüğüm için artık. Yani beni şey yap. Kablo bağla benim koluma, damara kabloyu bağla. Ampule sok, yemin ediyorum böyle bütün Antalya aydınlanıyor. O kadar geriliyorum bu mafyadaki kayıt sistemi yüzünden. Yıl oldu yani. Mafyayı bak kanalı açtığım günden beri mafya çekiyorum. Ya arada iki üç ay çekmedim oldu da. Yani, yani çekiyorum yani mafyayı bir yıldır oynuyorum. Ve bir yıldır bu kayıt sisteminden yakınmaktan artık yani yakınmaktan öldüm dirildim. Öldüm öldüm abo dirildim. Kan geldi artık yani. Gözümden kan geldi, götümden kan, her yerinden kan geldi yakına yakına. Yeter be arkadaş, neymiş, ne çektik la? Bu ne ya? Sola dön lan. Dön. Hop. <clears throat> Bum bum bum. Daha Henry'e gideceğiz de bombayı alacağız da tekrar yola çıkacağız da. Ha ha ha. Bu kayıt sistemi yüzünden ben bilirim bak. Bilirim bir ömür bak. üç, iki bölüm, üç bölüm bitmedi oldu. iki bölüm, üç bölüm önce aynı bölümleri çekeyim yani. on üç on dört bölümlük Mafia ikiyi yirmi yedi bölümde bitirdim ben. Hep bu yüzden. Aç şu kapıyı, çabuk aç kapıyı. Amına koyayım ya, girdi içeri. Yaz cezayı, kurtulalım hocam.
This one's gonna cost you, sir.
Al.
That's for a good cause, right?
All right, I don't want to see your face again.
Pis herif. Biraz seviyeli, seviyeli ol biraz. Hocam aç. Aç kapıyı aç. Kilitlediler zaten elli doları. İçimde kaldı. elli dolara neler yapılırdı be.
It's me, Joe.
Heh. Ayrıca bir hoş geldin dersin öküz. Ben Joe dedim burada. Selamünaleyküm. Dükkana göz at.
Like my mom always said, you can never have too much ammo.
Evet. Bakayım. Anamın dediği gibi diyor. Hiçbir zaman yeteri kadar, hiçbir zaman çok fazla mermi taşıyamazsın diyor. Ne alaka?
An excellent weapon.
Bum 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 bum.
Başka bir şey yok. Tamam. Hadi. Bunlar. Bunlar ne? Ka- ne bir şey yazıyordu lan. Kapıyı açma yazıyormuş. Tamam, siktir et onu. Bu ne? House rules. Niye kasıyor? Bu ne? Bir şey yok. War debt, danger, no smoking, live, live, ammunition, bir şeyler bir şeyler. Tamam hadi. Bam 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 bam. Ah salak. Ah salak kalmış burada. Çıkamıyor bak, geri zekalı. Yapay zeka işte, ne bekliyorsun? Yapay bir zeka. En fazla ne kadar çalışacak? Aman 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 aman, patlayıcı madde var dedi adam demin bak. Daha demin zaten öldü öküz gibi. Az deminde, yani çok yakın bir zaman önceki deminde de şey oldu işte. De ne dedi, bir şey dedi. Amına s- Ay konuşturtmayın beni ya. Konuştukça sağa sola gömüyor. Abicim çekil. Dur dur dur, aman aman aman. Geçmişinden ders çıkar biraz. Öküz Murat. Abo. Ne kastı be? Çekil lan. Din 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 din. Çekil. <clears throat> Şu an fazla hızlıyım. Evet, duramıyorum. Duramıyorum. Arkadaş yerimde duramam. Çekil. Buradan uçarak gelmişliğim var benim. Ananı sik. Ananı sik. Ananı sik. Ananı sikeyim. Aa, bu görev bitmek zorunda lan. Oynamıyorum. Yeter sıçarım ya. Onu onu yakalayacağım. O orospu çocuğunu yakalayacağım. Gel buraya. Koş bin lan şuna. Bin, arkadan kaçıyor bak. Onu almam lazım. Başlarım görevine, yapmıyorum görevimi. Gel lan buraya. Ne güzel döndüm. Dönemedim aslında. Ne oldu be, takıldık. Oo! Sıfır eliptik çiz. Ne ne e, elips. Elips çiziyorum. Ne deniyordu ya? İn abicim. Sus lan. Sus polis diyene sıçarım seni. Sizin de amınıza korum. İndin mi? Aferin. Defol. Defol. Polis vuruyor beni. Orantısız şiddet var. Aha.
Use extreme caution.
Ben yapıyorum orantısız şiddeti.
Use of automatic weapons is authorized.
Bas bas bas.
Suspect is about six feet tall, average size.
Bas. Bas. Bas.
Copy that.
Bas. Nerede o uzun köprü? Şurada.
Git oraya. Ne tarafta? Sol arkada kalıyormuş. Ayrıca niye canım gitti? İşliyor muydu lan mermi buna? İşlemiyordu. Canım gitti ama. Neyse bas kızı. Lastiği mi patlamış lan, ne olmuş? Bir şey olmuş sanki ama tam anlayamadım. Sen tara, belki bir gün işler. Dön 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 ananı çüş. Yalnız adam fazla tarıyor. Mermisi bitmiyor hayvan ol hayvanın. Aa! Yoğun şekilde ateş ettiğinde galiba işliyormuş. Bilmiyorum ne oluyor ama. Ah! Ay! Vurma lan! Çekilin! Çekilin security. Öndeki ibneye çarpasım var. Çok pis. Çok pis. Çok... Aa, benim arabamda. Aa! Benim arabamda o. Niye ortada sik gibi durduğu belli. Benim araba. Aa, arkadan da işliyor. Her yerden işliyor ama ölmüyorum en azından. Yani onu harca bir anda bitmiyor her şey. Bak, adama arabayı sürttük. Şeytan diyor in diyor, götlerinden kanı al diyor ama indiğim an ölürüm. Onu da biliyor şeytan. O yüzden çok da şey yapmıyor. Baskı yapmıyor üstüne. Sağdan devam et. altmış ne abi, hiç gitmesen daha iyi ya. Allah. Hadi be, kırk kırk. Aa, öküzler. Daha kendi içinde gidiyor, kaza yapıyor adam. Ben bir şey yapmadan. Oy, çok güzel şey yaptım. Tereyağından kayar gibi böyle kaydım oradan, bir şey yaptım. Gel la buraya. Gel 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 gel. Aman abi ezemedim be.
All units, code three, back to the station.
O kadar yavaşım ki. O kadar yavaşım ki ezemiyorum bile. Gel la buraya. Aman oğlum. Allah belanı. Bas. Bas. Direkt yoldan git. Direkt kısa yol. Kestirme yol hadi. Yardır aslan parçası. Par parçası ne ya? dokuz bal. Keşke şu arabayı tamir edebilmenin bir yolu olsa diyordum. Var. Kaportacı. Bu kaportacıya gidilecek. Biraz sonra. Reklamlarda parmaktan sonra. Uğur Derin Dondurucu. Yardır abim. La, patlak lastiğini artık ne kadar yardırabiliyorsan yardır. Geliyor bak yandan. Yandan yandan tarayacak. Ben bunu dinlerim. Sikerim telifini. Siktir. Aa gitti gerizekalı. Pasif diyordum, düzeldi. Yalnız hızlanamıyorum. Mümkün değil hızlanmam yani. Hiç yani, baksana.
Ah! Var ya, yüreğim bir an hopladı öleceğim diye çok korktum ha.
Save that now. Next time you want to main squeeze, because pretty soon
Nasıl korktum öleceğim diye. Çok güzel arabayı bulmuşuz, ölmek de istemiyorum yani.
on the go. That's right. Weighing in at around eighty pounds, the prototype auto phone device
Bam!
telephone call from the comfort of your own <laughs> Now, I certainly hope that this is a true gift.
Ben birini ezmedim ki. Nedir o şey düşmanlık? Radyo, aa müzik bitti.
After all, fellas, our poor wives have enough difficulty driving as it is.
Bu kaportacıya gideyim, oradan geri döneceğim.
Car?
Geri döndükten sonra bu sefer güçlendirilmiş halimle şey yapacağım.
<laughs> I shudder to think of the destruction that would cause if they were all driving around while talking on the telephone.
Gaz vereceğim. Hızlı gideceğim. Hızlı gitmeye çalışacağım.
<laughs> A word to the wise, ladies.
Plan bu. Ama ve lakin her yer polis.
Don't die when you drive. For Empire Central Radio, Rockin' Ricky Box.
Bas bas bas, fark etmez belki. Fark etmez diyordum, buradan da çıktı. Evet. Macera başlıyor. Allah. Ye, macera nerede başlıyor? Adamlar gördü, sikine tak diyor. Dağ bayıra gidiyorlar. Çekilin lan. Niye araba durdu bir? Ne oldu lan? Ah dedi Joe. Bir şey oldu arabaya sanki. Benzini mi var? Benzin alayım ben yine. Benzin al. Trago benzin. Doldur babuş.
Looking to fill up, boss?
Fill her up, pal.
Full full.
Be done in a jiffy.
Polis geliyor. Polis. Polis var abi.
Sorry about the prices, but gas keeps going up. Tough times all around, you know? That everything.
Thank you.
Heh.
Come back anytime.
Gelirim aslan. Polis, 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 polis. Kullandığım araba bu hizmetten niye yararlanamıyor ya? Orospu çocuğu mu bu araba? Niye? Bunu da yıkayayım. Kirden, pastan, pislikten, boktan ölsün mü bu araba? Çekil önümden. Çekil kardeşim önümden. Bak rica ettim, çekilmedim, ben de yanından geçtim. Sefer çarpmak istemedim. İnşallah bu hizmetten yararlanabiliyordur. Allah belanı versin ya. Neden? Hayır, neden? Sadece bunu soruyorum. Neden? Muhteşem olmaz mıydı yararlanabilsek o hizmetten? Olacak şey mi bu şimdi? Güzel bir şey değil ki bu. Yani hoş bir şey değil bu. Ateş mi etti o mal ya? Ne yaptı? Arka tarafı ne lan, ne boktan müzikler ya. Ana.
Miss Next call, you still might be Delta Radio.
Burada da çalmıyor bir şey. Oha be amına koduklarım. Yavaş hayvan ol hayvanlar ya.
Dur dur dur, direniş var, direniş. Direniş burada, direniş. Direniş var lan. Adam olacaksınız. Benzin çok pahalı. İpneler. Geberin. Öl ulan it. Kopuk. Piç. Öldürüyor vallahi öldürüyor. Direniş soldu diyordum. Tamam, başardık. Çok güzel. Burada çok büyük katliam yapacağım. Araba katliamı yapacağım burada. İnin lan arabalarınızdan. Ya inin ya öldürürüm ha. Ha, aferin. Toplu katliam olacak burada. Vallahi sikerim yoksa. Gel.
Another day, another trip to the body shop.
Devam, devam. İn arabadan, amına korum ha. Amına korum. Siz de inin. İn arabadan. Bırakın arabaları. İnin lan. İn. Siktir git buradan. Öldü ama. Neyse bir şey olmaz. Çal bakayım şunu. Bin bin. Sen babanın tarlasında mı geziyorsun lan şerefsiz? Babanın tarlasında mı geziyorsun? Babanın tarlası gibi mi görünüyor bura? İte bak. <clears throat> Çok ciddiyim şu an. Bayağı ciddi bir amaç gaye şeysinde şey yapıyorum bunu. Bam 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 bam. Gel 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 gel. Ha. Kim geldi? Polis geldi. Nereden geldi polis? Ah ah vuruyorlar ha, iyi vuruyorlar. Allah. Ölün lan. Benim buradaki amacıma kimse engel olamaz. Vallahi sıçarım ağzınıza. Nerede o? Aha. Öl lan. Bir tane daha var. İbine. Aha tamam. Bitti. Gancık. İn lan. Bırakın oğlum arabaları bana. Bırakmazsanız böyle olur ha. Ne şirin arabaymış. Neymiş bu? Empire Bay Milk. Amcamı tek mermide pat diye öldürdüm be. Bu adam bunu hak edecek ne yaptı? Gel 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 gel. Yüz yılın araba mezarlarını kuracağım buraya. Molotof var mı? Var. Şunu da alayım.
<clears throat> Bu da fresh meat. Meat. Meat değil, meat. Ana polis ordusu geldi lan. Haydi öleceğim mi? Ben bu amacı burada bitirmeden. Ah! Ah! Orospu çocukları! Gelmişin geçmişine katıp siktim hayvanlı o hayvanları izafiyetini sikeyim ha diyebildim sonra. Ya bu da değildi, bu da değildi küfür. Allah kahretsin. İpnelere bak. İpnelere bak ya. Bütün oradaki yarım saatlik hazırlık bitti. Gitti. Yakarım ben bu gezegeni. Yakarım. Ah! Bu arabayı yakacağım. Seni de yakacağım. Roma'yı da yakarım lan. İbiş. Sen ki ananı sikeyim. Ah öldüm. Tamam, daha uzatmayan lüzumu yok ya. Her, her bölümün sonunda, her böyle oynayış sonunda ortalamına koymadan bir içim rahat etmiyor. Kaçma lan! Kaçma! İbine! İbine! Oh, bir huzur kaçırayım şehirde. Hadi gittim ben.